Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eski bir ütüyü söküp içine ne varmış onu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Ön kısımdan su atan yerin borusu burası. Şunu şöyle çıkarttık. Hmm. Şimdi etrafını inceliyorum. Herhangi bir vida deliği göremiyorum, yani vida da göremiyorum. Şu beyaz plastiği kaldırmaya çalışacağım. Evet, bu kısmı da çıkarttık. Hmm. Arkasında bir devre görüyorum arkadaşlar. Bunu birazdan inceleyeceğim. Hmm. Bu kısımda bir düğme var. Adı Self Clean. Ne şey olduğunu ben de bilmiyorum. Sanırım içindeki kireci temizlemek için de bu düğme. Ee, bu şey kademeli bir şey. Üstündeki merdiven şeklini görebilirsiniz. Buharın yoğunluğunu ayarlıyor. Birinci kademede daha az çıkıyor. En son kademede daha çok buhar çıkıyor. Onun gibi. Burada bir delik var. Bu delikten içine su doluyor. Buradaki piston şey içerideki suyu dışarı atmak için e, takılmış buraya. Tam onun arkasındaki e, piston ise neymiş? O da buhar. Evet, buhar üflüyormuş.
Bu kısım çıkıyor mu? Ha. Bu kısım da çıkıyormuş arkadaşlar. Bunu da şimdi fark ettim. Bu kısımsa arkadaşlar bunun altındaki yani yeri ayarlıyor. Bu da e, ütünün derecesini ayarlıyor. Minimumdan sentetik, ipekli, yünlü, pamuklu, keten. Keten de zaten maksimum oluyor. Buhar gücü de maksimum oluyor. Muhtemelen bunun altında da termostat var. Bunun ayarını kontrol eden. Demek o vidalar yüzündenmiş arkadaşlar. Şimdi çıkıyor. Sanırım. Alt kısmı açıldı. Burada beni zorlayan bir şey var. Şu alt kısma doğru inen kırmızı bir e, adı neyse işte ya, bundan var. Bunun parçasını buraya geri takalım. Hı. Sanırım o zorluyor beni. Hop, evet, kaldırırsam kalktı. Bir dakika arkadaşlar, şu beyaz kabloyu keseceğim. Tamamdır. Arkadaşlar bu üst kısım yani hazne. Tam şu beyaz kısmın altında muhtemelen e, sıvıyı tutan yer var. Evet arkadaşlar, burada termostatımız var. Şimdi devremiz elimizde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu iki yandan da girişler var. Tam buralarda. Ee, evet işte buradan iki yüz yirmi volt girdiğinde bunun altındaki rezistanslı kısım ısınıyor. Yani sonuç olarak arkadaşlar ütünün içinden ısınan bir kısım, su tankı olan bir yer ve üstünde şöyle küçük pistonlar var. Çok havalı duruyorlar.
E, alt kısmı ile üst kısmı birleştiren ısıya dayanıklı bir plastik kısım. Termostatı kontrol eden yer. Bu da e, termostatın üstüne denk gelen plastik kısım işte. Daha sonra üst parçaları. Üst parçaları. Şu kabloyu çıkartacağım buradan. Çok güzel bir kablo. Hmm. Böyle bir devre. İçinden ses geliyor. Her neyse. Ampuller. Ledler. Hmm. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Ütümüzü söktük. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, lütfen abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.